Merhaba arkadaşlar, ben Diana.
Ben de Luna.
Evet arkadaşlar, bugün e, Luna'nın okulu yani biraz sonra, yani biraz sonra değil ama yani birkaç ay, yani bir ay falan sonra başlayacak Luna, bir dur artık.
Abla abla buraya neden geldik?
Çünkü kırtasiye alışverişi yapacağız. Sen anaokuluna başlayacaksın. Hadi bırak şunu. En, en ne pis şeyleri alıyorsun Luna?
O ne abla, bana aldın sandım. Bu adam beni çok sevdi, baksana.
Ya dursana Luna.
Tamam abla. Benim şunum yok, şunu istiyorum. Şunu istiyorum. Ben mavi sevmiyorum. Ben mor seviyorum.
O zaman rengini al.
Şunu istiyorum. Bak ben seçtim abla hepsini şimdi. Şunu da alalım.
Hayır, bir tane alacağız. Bir tane çanta al Luna.
Ama niye mor yok?
Bak bu.
Abla abla sen bu adamla pazarlık yap birazcık.
Ya Luna, bir sus artık. Kardeşim sen şunu al, bence bu çok kötü.
Peki abla, seni dinleyeceğim. Ben okula daha ilk defa başladığım için o yüzden seni dinleyeceğim.
Bak şimdi onu da al ama şu adamın kucağına gidip durma, değil mi?
Bu kalem de olsun.
Tamam, şunu da alalım.
Pembe hepsi olsun.
Hayır, kırmızı o. Luna.
O da olsun, o da olsun. Defter alacak mıyız?
Alacağız tabii. Hatta iki üç tane alalım.
Tamam. Tamam.
Hı.
Şunlardan da alalım.
Cetvel daha.
Şundan da alalım. Silgi alalım.
Ondan sonra...
Şunu da alalım.
Hayır, o satılmıyor Luna. Luna.
Tamam. Şunu da alalım. Hadi gidelim.
Tamam ben... Hadi dur, kalem kutusu.
Kalem kutu pembe yokmuş, ben almayacağım.
Ya almak zorundasın Luna.
Tamam o zaman şunu alalım.
Tamam. Evet. Evet, bunlar kaç para acaba?
Hmm, hesaplayalım. Çanta, defter, çanta, defter. Hmm, bir saniye.
Üç tane çanta. Ay, defter var.
Burası toplam iki bin T L.
Hı, tamam. Ne kadar bir. Tamam, o kadar.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Güle iyi günlerde kullanın.
Tamam, biraz dükkan sürdüm. Luna ne yapıyorsun adama Luna?
Ay pardon, ağ- ağzıma emzik geldi. Hadi çocuğum. Oyuncaklarını, kitaplarını, defterini al git hadi bakayım.
Hadi abla sen taşı, ben gidiyorum.
Luna gel şuraya Luna. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay. Beyefendi iki tane para aldınız.